Merhaba arkadaşlar, Çiçek ve Sukulent Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün kendi serama geldim bakın. Uzun zamandır gelmemiştim. Şöyle sizlerle paylaşayım burada neler var neler yok. Şu şekilde bir dikenler tacım var arkadaşlar. Bakın çok güzel. Bunun fiyatı yüz elli T L arkadaşlar. Bayağı büyük. Şöyle şunu şuraya bırakırsam eğer. Neyse şuraya bırakalım. Şöyle hem yavaş çekim olsun hem de siz de görün neler var diye. Şöyle arkadaşlar sukulentlerim bakar mısınız? Burada o kadar güzel oluyorlar ki. Şöyle. Bunun fiyatı yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle. Şöyle sukulentler, normal sukulentler karışık. Bakın şöyle elliye var, yüze, yüze var, yüz elliye var. Şu şekilde. Siz bana ekran görüntüsü attığınızda ben size fiyat bilgisini veririm. Şöyle hem yakın hem de yavaş olsun. Bakın çok güzel. Şunun fiyatı yüz T L. Şunun fiyatı yüz elli T L. Bakın kocaman. Ben eğer yani burada olduğu olursam resim atarsanız yanıma alır size kargo ile gönderim yaparım. Şey, geç saate kadar burada olacağım ben. İnşallah videom yüklenirse siz de izler bana dönüş yaparsınız. Şöyle şunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş bakın. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle şuradan devam edeyim. Bakın sukulentlerimin güzelliğine. Şöyle elli T L'den vereceğim arkadaşlar böyle tek olarak. Bakın. Tek kök olarak yani çelikten elli T L'den veririm arkadaşlar. Aynı şekilde burası da öyle. Şu şekilde göstereyim bakın. Bunlar biraz daha küçük. Şöyle. O kadar güzel bir hava var ki bugün de. Dedim bu fırsatı kaçırmayayım. Bir cuma köyüme gideyim. Kayınvalidem de burada buraları düzenlemiş. Eline sağlık onun da. Onun sayesinde zaten burası var. Yani biz çünkü gelemiyoruz. İçten güçten. Çok teşekkür ediyorum ona da buradan. Şöyle buz çiçeklerim var arkadaşlar bakın. Şöyle önümdekiler olmasa geçeceğim de. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Şu şekilde dikenler taşlarım çok güzeller. Bakın şöyle tanesi yüz elli T L arkadaşlar. Bunun kocaman bakın. Şöyle iki tane var.
Bu şekilde şöyle kaktüs var. Çok güzel. Şu buz çiçeklerini göstermiştim. Bu şekilde burası. Bunu göstermiştim zaten. Bakın çok güzel. Gelin teli olması lazım bu. Ya da karıştırıyor da olabilirim. Bakın bir tane daha var. Şöyle. Burada çok güzel oluyorlar. Bu şekilde burası. Şöyle sardunya var. Bunu göstermiştim zaten. Şöyle şu tarafa geçeyim. Burada da yine çelikten köklendirme yapıp o şekilde satışını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şurada aynumlarım var. Çok güzel. Burada sukulentlerim var. Yine aynı şekilde. Şöyle şunu yakından göstermek istiyorum. Çok güzel. Şöyle ekran görüntüsü alıp bana resmini atabilirsiniz. Numaramı da yazacağım. Şöyle sardunyalar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Tutuna tutuna artık salkımlaşmış. Şurada bir sukulentim var. Çok güzel çiçeği açmış. Şunların tanesi elli T L arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Çok güzel tür bu da. Pembe dönüyor yani pembe rengine. Şu şekilde bir aynum var. Bakın çok güzel. Bunun tanesi yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük. Şuradaki yaprak güzelinin güzelliğine. Kocaman oldu. Bakın çok güzel oldu. Bunun rengine bayılıyorum. Şu şekilde yine burada da aynı şekilde çok güzeller. Şöyle göstereyim. Burada da yine bakın çok güzel. yüz T L bunun fiyatı. Yani bildiklerimin fiyatını söyleyeyim. Bakın yüz T L. Şunun kocamanlığına bakın iki yüz T L arkadaşlar. Bakın çok büyük. Bir saksı dolu yani. O şekilde. Bunların tanesi elli T L. Bakın. Çok güzeller. Şu şekilde göstereyim. Bakın şunlardan. Çok büyük. Çelikten gönderim yapabilirim. Bilginiz olsun. Şöyle yaprak güzelinin çoğunluğuna bakın. Çok güzel.
Şurada da yine. Bakın arkadaşlar şöyle çelikten gönderim yapabilirim. Tanesi yüz elli T L. Bakın çok güzel olmuş bu da. Yani bir avucum kadar büyük. O şekilde söyleyebilirim bakın. yüz elli T L. Burada yine sukulentlerim var. Şurada çok güzel. Şunun fiyatı yüz elli T L arkadaşlar. Bu çok büyük. Bakın. İstedikleriniz olursa gönderim yapabilirim. Bakın. Burası sukulent dünyası diyebilirim size. Çok güzel. Hepsi sağlıklı ve güzeller. Şöyle şu yerdekilerin güzelliğine bakar mısınız? Harika. Keşke zamanım olsa da birkaç gün kalsam ama maalesef zaman olmuyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Sanki böyle gerçek değilmiş gibi. Çok güzeller. Şöyle. Bakın. Hepsi harika. İnşallah çekmediğim kalmaz. Bakın şunlar çok güzel arkadaşlar. yüz elli T L. Şöyle özel tür. Bunlar yüz elli T L arkadaşlar. Büyük. Gayet. Bakın şunlar da bebekten büyümüş. Çok güzeller. Çok zor şartlarda video çekiyorum. Çünkü aralara derelere giriyorum. Bu da çok güzel. Bu şekilde. Şuraya bakın. Mis gibi. Şöyle göstereyim. Ekran görüntüsü atarsanız ben size daha sağlıklı fiyat bilgisi veririm. Şimdi çekimini yapayım. Şöyle benim fıstığım da yanımda. Annesine destek oluyor. Şöyle çok güzel. Yani sukulentler yüz yüz elli arası fiyat değişiyor. Bakın çok güzel büyük bir. Şunun güzelliğini şöyle karşı tarafa geçeceğim. Ay şuna bayıldım. Çok güzel olmuş. Önceki videomda bunlar bebektendi. Yani bu kadar büyük değillerdi. Bakın şimdi ne kadar güzel olmuşlar. Şöyle göstereyim. Daha önce buradan bir şeyler isteyen olmuştu. Hani inşallah tekrar videomu izlerseniz şöyle yanımda götürür kargoya verebilirim.
Bu şekilde burası. Çok güzeller. Şöyle sukulentlerden aranjman yapacağım arkadaşlar. Ee, yarın veya pazartesi günü onun videosunu atacağım. Şöyle buradan biraz sukulent alıp aranjman olarak yapacağım. Burası bu şekilde. Şöyle bu şekilde şöyle göstereyim. Buradakilerin güzelliğine bakar mısınız? Pembe pembe. Burası sadece sukulentler serası. <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Çok güzelmiş. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Eğer ben buradayken alırsanız çok iyi olur. Şöyle. Şunu da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada da yine aynı şekilde. Çok güzeller. Şöyle şurada bir kaktüs var. Onu da göstereyim. Bakın çok güzel. <coughs> Şuradan pardon. Aynı ürünlerim var bakın. Bunlar elli T L'den vereceğim. Bakın küçük. Şurada da yine aynı şekilde elli T L'den. Bakın çok güzeller. Şöyle çelikten alıp çoğaltıyorum. Kayınvalidem sağ olsun. <coughs> Ay, gıcık tuttu beni. Şurada da yine aynı şekilde. Şu anda tam zamanı aynı almam, almanın, yani kışa dayanıklı oluyorlar. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Bu şekilde seramın son hali. Şurayı göstermiştim.
Burayı da göstermiştim. Şöyle kuş bakışı bir çekim olsun şu uzaktan. Şunu gösterdim ve bu da çok güzel. Bakın. Şunun güzelliğini. Bu şekilde arkadaşlar videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.